Herkese merhabalar, umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün sizlerle işe alım süreçlerinde sosyal medyanın ve çevrim içi platformların rolü hakkında konuşacağız. Tabii bugün bir farklılık var gördüğünüz gibi. E, şu anda mikrofonu da ekranlarda görebiliyorsunuz. Umarım bunu beğeniyorsunuzdur. Çünkü eğer beğeniyorsanız bu benim fikrimdi diye şimdi hemen öne çıkacağım. Eğer beğenmediyseniz de bu Alparslan'ın fikri. Alparslan bizim canımız ciğerimiz, şu anda bu ekranların arkasında olan ve bize bakan, daha doğrusu bana bakan çok değerli bir öğrencim. Evet, konumuza dönecek olursak, evet, işe alım süreçlerinde sosyal medya ve çevrim içi platformlar diyoruz. Şimdi iki açıdan aslında önemli. Niye iki açıdan önemli? Birincisi, potansiyel iş arayanlar ya da çalışanlar diyelim, ya da çalışmayı isteyenler ya da bir firmaya başvuracaklar. Firma hakkında bilgi alabilmek için sosyal medyayı ya da diğer işte kendi web sitelerini biraz böyle internetten kurcalayarak bir bilgi sahibi olmaya çalışıyorlar. E tabii ki firmalardaki işe alım uzmanları da başvuranlarla ilgili bilgi alabilmek için tabii ki sosyal medya hesaplarını ya da kendi kişisel web siteleri varsa tabii ki çok kolay Google'a giriyorlar ve bunlarla karşılaşabiliyorlar. Tabii bu konulardan bahsedince çeşitli araştırmaların sonuçlarını da paylaşmak gerekiyor ki tam olarak neden bahsettiğimiz anlaşılabilsin diye. Mesela Levinson'ın iki bin on yılında sekiz yüz yirmi beş işe alım uzmanıyla yaptığı bir çalışmasında bu işe alım uzmanlarının yüzde yetmiş üçünün Facebook ve diğer çevrim içi platformları kullandığını görüyoruz. Peki neden bu platformları kullanıyorlar? Çünkü bu platformlar sayesinde başvuran kişiler hakkında bilgi sahibi olacaklar. Tabii bu bilgi sahibi olmalarının neticesinde kişilik analizleri yapabileceklerini ve yaratıcılık düzeyleri hakkında bir fikre sahip olabileceklerini düşünüyorlar. Dolayısıyla bu açıdan bu çalışma önemli bir çalışma olarak karşımıza çıkıyor. Burada firmanın katılımcılar hakkındaki bilgi toplamasını görüyoruz. Bir de tabii ki öğrencilerin ya da herhangi bir firmaya başvuracak kişilerin firma hakkında nasıl bilgi sahibi olduklarını içeren Carpentier, Van e, Hoye ve e, Weijters, umuyorum ki doğru telaffuz ediyorumdur. Tabii ki açıklama kısmında onların referansı da, referanslarını da vereceğiz. Belçika'da e, lisans öğrencileri üzerinde bir çalışma yapıyorlar. yüz altmış beş lisans öğrencisi. Buradaki temel nokta şu.
Bu öğrenciler için simülasyon bir iş arama motoru. Yani bir Google gibi aslında bir motor e, yapıyorlar. Ve bununla birlikte bu öğrencilerin hangi bilgilere erişmeye çalıştıklarını inceliyorlar ve görüyorlar ki evet, firmaların sosyal medya hesaplarında onlarla ilgili fikir sahibi olmak istiyorlar, bir algı düzeyine sahip olmak istiyorlar ve ardından bu algıları diğer kişilerle paylaşıyorlar. Dolayısıyla aslında ağızdan ağza o firma hakkında bir nevi reklam yapıyorlar. Bu reklam olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Tabii ki diğer bir hususta özellikle McKay'in iki bin on dört yılıydı zannedersem, Amerika'da e, Louisiana'da dört yüz otuz üç işletme okulu öğrencisiyle yaptığı bir çalışmasında ise tabii şöyle bir nokta var. Şimdi firmalar öğrencilerle ilgili bilgileri, daha doğrusu başvuran kişilerle ilgili bilgileri tabii ki internetten bulmaya çalışıyorlar. Peki öğrenciler acaba nasıl bir strateji izliyorlar? Bunu irdelediğimizde öğrencilerin aslında olumlu bir imaj sergilemek için kaçınma faaliyetlerinde bulunduklarını görüyoruz. Kaçınma derken içerik paylaşımlarından bahsediyoruz. Bu çalışmada en önemliden orta önemliye doğru şu tür paylaşımlardan kaçınılıyor. Birincisi cinsel içerikli paylaşımlardan ya da cinsel içerikli söylemlerden kaçınma söz konusu. Irksal söylemlerden kaçınma söz konusu. Uyuşturucu veya benzer maddelerden, hani bu tür paylaşımlar yapmaktan bir kaçınma söz konusu ve en sonunda ise önceki işverenlerinden ya da mevcut işverenlerinden ilgili olumsuz konuşmaları, ya yani olumsuz paylaşımlardan kaçınma söz konusu. Bu çalışmada da bunu görebiliyoruz. Dolayısıyla özellikle mezun olma seviyesine gelmiş öğrenciler kimi zaman sosyal medya hesaplarını, mevcut sosyal medya hesaplarını kapatarak yeniden bir sosyal medya hesabı açıyorlar. Nedeni ne? Çünkü daha profesyonel paylaşımlar yapmak istiyorlar. Çünkü artık biliyoruz ki firmalar, siz bir firmaya başvurduğunuzda sizinle ilgili ön bilgiye sahip olacaklar. Tabii ki özellikle ülkemiz açısından baktığınızda işte belirli bir azınlık grubuna ya da dezavantajlı olarak isimlendirilebilecek gruplara ait olduğunuzda Bu tür paylaşımlar yapmanız ne yazık ki dijital ayrımcılık dediğimiz bir noktaya çeviriyor olayı. Bu ne demek? Şu demek. Evet, sosyal medyada işte sizin belirli bir gruba, tabii bu dini olabilir, inancınızla ilgili olabilir, işte etnik kökeninizle ilgili olabilir vesaire. Dolayısıyla bir yargıya varıyorlar ve farklı nedenlerle sizi işe almayabiliyorlar. Evet, farklı nedenlerle sizi işe almayabiliyorlar. Buradaki husus ne biliyor musunuz? Ayrımcılığa uğradığınızı ispat edemiyorsunuz. Dolayısıyla kendimizi sosyal medya hesaplarımızla ya da işte web sitelerimizde aslında bir kimlik ve imaj yaratma sürecine girmemiz gerekiyor. Çünkü bu dijital çağda, her şeye çok kolay erişilebilen bu çağda bazı önlemleri almamız gerekiyor. Evet, bugünlük paylaşımımızda bunları size ifade ettik. Umarız faydalı bilgiler olmuştur sizler için. Sonraki videolarımızda tekrar görüşeceğiz. Eğer ki hani şimdi Alparslan'ın Alparslan mı yoksa ben mi? Hani böyle bir tercih yapacak olursanız dediğim gibi bunu iyi bulduysanız benim fikrim. Ee, iyi bulmadıysanız Alparslan'ın fikriydi. Kimi destekliyorsanız yorumları yazabilirsiniz. Bu arada bizi e, takip etmeyi, aslında pardon bak vurdum buraya. Takip etmeyi değil, evet takip ediyorsunuz abone olunca. Değil mi? Abone olunca mı takip ediyorlardı? Abone olunca takip ediyorlardı. Bir de bildirim olayı vardı. Bildirim ne diyor, ne diyorduk ona? Ee, bildirimleri açıyoruz. Evet, bunu her zaman unuttuğum aslında bir şey. Abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki ilk paylaşımlarımızdan ya da paylaşımlarımızdan ilk olarak sizler haberdar olun. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.